Yüce Rabbimizin Resul-i Ekrem Efendimiz'e davetidir Miraç. Dirilmek, direnmek ve iman etmektir Miraç. Rabbimizin Efendimiz'e verdiği armağanlara sahip çıkmaktır Miraç. Secde ederken günahlardan arınmak, Allah'a yakarmaktır Miraç. Günde beş kere davetine icabet edip onunla olmaktır Miraç. Yükselişin ve mucizelerin gecesi, insanlığın erdem yolculuğu, rahmet ve mağfiret kapılarının açılışıdır Miraç. Kudüs için yanıp tutuşmaktır Miraç. İslam'ı yeryüzüne hakim kılmak, mazlumun yanında zalimin karşısında olmaktır Miraç. Dirilmektir Miraç. Ayetlerinden bir kısmını göstermek için kulunu yürüten ve günde beş vakit miracı kullarına hediye eden Allah'a hamdolsun. Miraç kandilimiz mübarek olsun.